Emekli ve öfkeliyim.
Evet, o zaman sizi hemen alalım. <laughs> Emekli ve öfkeli.
Öfkeli tabii. Emekli ve öfkeli sekiz.
Artış oldu biliyorsunuz. yedi buçuktan on bine çıktı.
Yani, yani evet.
Siz ne düş- nasıl düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani bir şey diyemiyorsun ki, bir şey konuşamıyorsun. İşte ee, başımızdaki Cumhurbaşkanı ne veriyorsa çok şükür diyorsun. Geçinip gidiyorsun. Olaylar bu yani. Bir şey diyemiyorsun yani.
Peki siz ne kadar bir artış bekliyordunuz? Ne kadar olmalı bir emekli maaşı?
Yani emekli maaşı bilmiyorum da şimdi yani yirminin altında olmaması lazım. yirmi, yirminin altında olmaması lazım. Ama işte ha, mütevazi bir dairesi olan kıt kanat karı koca filan at başı geçinirler. Ama zor tabii. Şu anda şu emniyet evlerinde kiralar on beşten başlıyor. on sekiz, on dokuz, yirmi. İşte burası hep böyle bir talebe muhiti oldu.
Çalışıyor musunuz peki?
Yok, çalışmıyorum.
Hı hı.
Çalışmıyorum.
Beşten sonra
kırk sene özel şoförlük yaptım. Yaşım yetmiş üç. Ama işte bir yere bir işe gireyim diye profesyonel şoförüm, altyapım var filan ama almıyorlar. İşte böyle idare ediyoruz yani.
Hı hı.
Maalesef öyle.
Anladım. Peki siz neler düşünüyorsunuz?
vallahi ne düşünce, düşünceni söylediğin zaman e, hiç affın yok.
Söyleyin bence.
Yok yok yok.
Söylemeliyiz düşüncemizi.
Aman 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 aman. Yani ne düşünelim işte, düşünecek bir şey yok ki kardeşim. Yani şu anda yedi bin beş yüz lira maaşımız var. E, kira Allah'tan kirada değiliz. Bir de kirada olsak ne olur halimiz? Düşünemiyorum yani, aklıma bile getirmiyorum. Allah'tan eşim de emekli de geçinip gidiyor.
Birlikte geçiniyoruz.
Geçinip, birlikte geçinip gidiyoruz. Ama memnun musun? Değiliz tabii. En az asgari ücret bekliyorduk biz. En az.
Hı hı.
Ama maalesef o da olmadı.
Peki eskiden şöyle söylüyorlar. Eskiden e, emekli maaşları asgari ücretin üstünde ya da hemen hemen eşit dengede olduğu söyleniyordu.
Üstündeydi. Üstündeydi. Benim, benimki üstündeydi. Şu anda altında. yedi bin beş yüz lira işte. Bozdur bozdur harca.
En düşük emekli maaşı on bin oldu.
He.
Siz ne düşünüyorsunuz bu artış hakkında?
Harcıyorum harcıyorum bitmiyor para. Her şeye yetiyor. Yeter mi on bin lira her şeye? Torununa BİM'de, BİM markette çikolata aldı. Fiyatından dolayı geri iade etti gözümün önünde. Torununa çikolata aldı, koflet aldı, geri iade etti. on bin lira, on bin lira yeter mi çikolata almaya? Yetmez. on bin liraya ev bulamıyorsun. Nasıl olacak?
Nasıl geçiniyorsunuz efendim?
He?
Kiralar belli zaten.
Ne geçinmez? Akşama kadar e, burada caminin çay ocağında bir çay içiyor. Bak emekli bir çay içiyor. İkinci çay içerken düşünüyor. Ama buna oy veriyor yine. Oy verirken kendi e, yine AK Parti'ye veriyor. Öyle değil mi?
Hı hı.
İkinci çayı içmiyor. Bir tane çay içiyor, akşama kadar burada caminin çay ocağında oturuyor, akşam evine gidiyor.
Baş...
Peki sizce nasıl bir artış olmalıydı? Ne kadarlık bir artış olmalıydı emekli daha iyi geçinebilmesi için?
İyi değil. Normal geçinmesi için yirmi bin lira olması lazımdı. yirmi lira. bin lira değil. bin lira diye bir şey yok. yirmi lira. Doğru mu? Milleti açlığa terk ettiler. Açlığa, bu açlık, kıtlık getirdiler. Öyle değil mi? Pahalılık değil, kıtlık bu. Salatanın kilosu kaç para? Hıyarın kilosu yüz lira pazarda. Nasıl alacaksın? Alamazsın. Öyle değil mi? E yüz liraya salatalık. Salatalık ne işe yarar? Bir cacık yaparsın. Başka işe yaramaz. E nasıl olacak? BİM en, eskiden en, en ucuz marketti. BİM, BİM marketler zengin oldu. En pahalı market şimdi. Baş...
Peki şu an nasıl geçiniyorsunuz? Nasıl e, bir yaşamınız nasıl şu an ya da sizin çevrenizdeki e, insanlar?
Ya ne geçinmesi işte. Geçinecek bir şey yok. Ben servisçilik yapıyorum. Arabam var. Geliyorum akşam, sabahleyin buraya personel, akşam eve gidiyorum. Ee, emekliyim, geçinemiyorum. Çalışıyorum arabamla bu yaşta. E, yine de geçinemiyorum. Niye geçinemiyorum? Sigorta, trafik sigortası, kasko, e, gıda maddeleri almış başını gitmiş. Tamir, tamirciye gidiyorsun, yüz liralık işe bin lira istiyor adam.
Peki az önce röportaj yapıyorum. Diyorlar ki devletin yapabileceği bir şey yok. İ- İnsanlar işte esnaf artış yapıyor.
He.
Esnafın suçu diyenler de var. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Onların hakkında onlar öyle mi diyor? Az çalsınlar, millete de versinler. Gelir dağıtımını düzgün hale getirsinler. Az çalacaklar. İngiltere'de gidip mahalle satın almayacaklar. Tamam mı? Ali Erbaş e, emekli ol, e, parası bağlamışlar. Kaç para bağlamışlar? Diyanet İşleri Başkanı'nın aylığından haberiniz var mı? altmış beş bin lira a, emekli aylığı. E peki vatandaşa niye yedi buçuk lira veriyor? He? yedi kişinin emekli parasını alıyor. Ne iş yapar e, Diyanet İşleri Başkanı? Hiçbir iş yapmaz.
Buradaki adaletsizlikten dolayı siz de zaten yakınıyorsunuz.
Ya adaletin bir harfi yok, şu memleket rezil olmuş, rezil. Afrika'da bile emekli parası buradan üstün. Benim yirmi yıl tırcılığım var. Dünyayı gezdim. Böyle komik bir memleket de görmedim. Tiyatro olmuş. Halimize gülüyor bütün millet.
Hı hı. Peki.
Irak, İran, İngiltere'si, Rusya'sı gezmediğim yer kalmadı. Aradım, böyle bir memleket bulamadım. Dünyada en düşük, en geri sırada emekli ücreti alıyor bu buradaki vatandaşımız. Yazık, günah değil mi? Soruyorum sana. Hani? Hani bun, bunlar Müslümandı. Müslümanlıkta aç kalma var mı?
Hiçbir şeyle e, aç kalma yok ama milleti açlığa terk ettiler. Öyle değil mi?
Seninle.
Ekonomimiz gördüğünüz gibi berbat.
Siz memnun musunuz peki bu artıştan? Ne kadar bir artış olmalıydı?
Hayır, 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 hayır memnun değilim. Ben otuz bir yıl devlete hizmet ettim.
Hı hı.
Kendim emekli gümrük memuru.
Hı hı.
Aldığım maaş ortada. Geçim etmek çok çok zor. Hala yaşım yetmişe yaklaşmış. Çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz.
Bu benim işim değil. Emaneten bekliyorum.
Hı hı.
Kendi ticari aracım var. Onunla servis yapıyorum.
Hı hı.
Öyle geçim temin ediyorum. kırk kanaat geçiniyoruz yani. Ama şu anda ülkemizdeki ekonomi bildiğiniz gibi berbat. Herkes aç. En düşük emekli maaşı on bin lira oldu diyor. Kiralar on beş bin liradan başlıyor. Bu vatandaşın iki çocuğu varsa okula giden, evi de kiraysa bu adam ne yiyip ne içecek? Ha.
Peki sizce ne kadar bir artış olmalıydı emekliler için?
Bugün e, uzmanların, yani sosyal güvenlik uzmanlarının açıklamış olduğu periyoda göre benim durumumda olan bir emekli memurun en az bugün otuz bin lira maaş alması gerekirken ben alıyorum şu anda on bir bin lira maaş. Yani aradaki on dokuz bin lirayı benim cebimden aldılar, kendi ceplerine soktular. Durum bu. Eskiden bir, bir emekli memur emekli olduğunda iyi kötü başını sokacak bir ev alıyordu. Onun dışında iyi kötü ayağını yordan kesecek bir araç da alıyordu.
Bir birikim yapabiliyordunuz değil mi siz? Bir birikim yapıp aslında bir ev, bir araba, bir yatırım en azından yapabiliyordunuz. Şu an
Mümkün değil artık, mümkün değil. Bundan sonra yani e, çalışan ne arabasını alabilir ne de oturacağı evi alabilir yani. Mümkün değil bu şartlarda. Benim diyeceğim bu yani. Başka bir şey değil.